Günaydın kızlar.
Günaydın.
Bakın kedimize kahvaltı yapıyoruz. O da mamasını yiyor.
Çok güzel.
Kızlar da yiyorlar.
Onun bebekliği var. Onun bebekliği var arkadaşlar.
Evet, karnında bebekleri var, o yüzden çıkamıyor.
Onun
Çok zor çıkıyor, ben yardım ettim. Aşağıda da diğer büyük kediler yediği için burada gözümüzün önünde yiyorlar.
kafasından yardım kafasından.
<laughs> Evet, kafasından tuttum, yardım ettim. Bu şişkoya, o tatlı şişkoya yardım ettim.
Arkadaşlar bana için o kendisi geldi.
O da acıkmış.
Evet, çok acıkmış. Öbür erkek kediler hep böyle dişi kedilerin yemeklerini yediği için buraya koyuyorum artık.
Arkadaşlar köpek yiyecektim onu. Aç, açmayacaktım onu.
Peki sizin neyiniz var?
Tarafına çok kilidi bitti geldi.
Çarpıntı var.
<coughs> Hayır baş.
Arkadaşlar bebekliği var bebek. Çok bebekliği var ögen.
Evet. Bugün hastayız. Değil mi Fındık?
Aferin. Evet. Ben de
Sen yavaş yavaş iyileşiyorsun ama sende de var hala. Gece ateşimiz vardı. Yapma yapma. Bugün hemen bir ıhlamur, bal ıhlamur değil mi?
Kedi kokuyor ona. Öksürük.
Kahvaltına devam et anneciğim.
Lay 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 lay.
Yumurtanı al eline, yumurtanı ye.
Sana yok yeter.
Yumurtalar bitiyor.
Anneciğim. Bana konuşma,
Efendim.
Anne demek yok.
konuşma.
Tamam, hepsini bitir. Hepsi tabakta, hiçbir şey kalmayacak.
Arkadaşlar bakın, bakın.
Bakın. Pis, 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 pis. Bakın. Çok tatlı değil mi?
Arkadaşlar o kaçmadığı için arkadaş ilk kaçma.
Karnı kocaman. Kocaman karnı.
Kocaman. Sonra arkadaşlar çıkamadıysa ona düşüyor.
Ayağa kalksa da görseniz. Yapma öyle. Güzel ya. Güzel ya.
Arkadaşlar canına patladı içine düştü.
Arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar şuna bakın.
<laughs> Evet. Şunun rengine bakar mısınız? Miko. Şifa şifa.
Abi bayılsın. Hatta.
Evet. Gezmenin bir bedeli olacaktı değil mi? Hepimiz hastayız.
Ben yaptım.
Mira önce grip oldu. Sonra kardeşlerine geçti.
Bana geçti.
İki gündür de Dünya ve Lina hasta.
Evet arkadaşlar.
Yarın biraz daha toparlarız.
Kol koyu giydik. Ögün de çıkamayız.
Evet, kısa kollu giydik.
Kediye çıkacağız. Koyumu am yapar.
Hayır, hastasınız. Dışarı dışarı çıkamayız.
Am yapar kediye.
Ayrıca ben de hastayım. Benim de boğazım ağrıyor.
Am yapar kediye benim kuyuma.
Ağacı, ağacı çıkıyor.
Ham yapar.
Arkadaşlar bana bakın.
Koyumu öper kediye sonra
Isırarak ya anneciğim, öyle yapma.
kediye öper koyumu geçer.
Evet.
Benim de tutuyor çiçek. Arkadaşlar bana bakın. Gerçi bu kedi oyunu çizin.
Bakın.
Böyle yapalım.
Hadi ye yumurtanı. Öyle yapma. Güzelce al eline, ısır da ye.
Ama öyle çıkartması için onu bulamamak.
Isır da ye.
Geçmiş yemek yap bulacak şimdi.
Arkadaşlar bize bakın.
Evet, bakın. Tatlış kızımız.
Tatlı
Tek kaçırmış bizi.
Evet.
Benim tatlı
O gelecekler bakın. Ona uyumaması için Tomacığını bebeklerin karnında o da
Belki bebeklerini doğurunca bize getirir. Bir tane daha kedimiz vardı. Beyaz, gri, tatlı bir kedimiz vardı.
evet.
Ya hala var da doğum yaptı ama nereye yaptığını bilmiyoruz. Yavrularını da henüz getirmiyor.
Kedi gelmiş.
Arkadaşlar bize bakın.
Tam büyümeden de getirmez herhalde, değil mi?
Bize bakın
Şuna
Değil mi?
arkadaşlar.
bakın, şuna bakın.
Şunu açmak için çok korkuyor.
Wow, karnına bakın arkadaşlar. Kocaman karnı var.
Anne içeri gelmek istedi.
Dev gibi karnı var. Şuna bakın.
Anne içeri gelmek istedi.
Allah bilir kaç tane bebişi var. Buralar hep bebek olacak, bebek. Nasıl bakacağız o kadar bebişe biz? He?
Hayır. Piç bakayım.
Bir sürü.
Ayacak bir yaptın, ayacak, ayacak.
Hani biz bakalım, biz bakalım.
Şu an baktığımız üç tane kedi daha var hamile.
Anne ayacak bir yaptın, ayacak.
Bir tanesi de doğum yaptı.
Konuşma ayacak.
Bilmiyorum buralar ne olur.
Bakayım.
<laughs> Neyse hadi kahvaltımıza devam edelim.
Ben görmedim size.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Kedi görmedim. Anne oraya bana geldi.
Görüşürüz. Bay bay. Kızlara da bir geçmiş olsun yazın ya.
Al.
Bay bay.
Geçmeyeceğiz baba.
Bak göstereyim.
Onu yemezse.